Olmaz yani, ben bileyim yani, ben ya dediğim sorun, sorun değil de ama o dediğin o koşullar bize olmaz yani.
Biz bu şekilde yaparsak
Plastik tabağımız var mı? Var mı?
Şunu da ver.
Tabak ne kadar var? Plastik tabak.
Plastik tabak biraz aldım.
Bence
Bilmem anneciğim. Herhalde yirmi tane falan var.
Somun daha iyi olur. Ama yine de siz pide isterseniz
pide kuruyormuş, somun daha iyi olur diyor.
Bence somun daha iyi olur. Ha, şeyin otelin sahibi abi.
Üç araba her, her biri beşer kişi, on beş kişi yapar.
Otel olmadı yani.
Şeyden ara tamam mı?
Ama faaliyetler başlarsa olur.
Ama bunu bence daha az mı koysak?
Gidelim gidelim. Fazla gecikmeyin.
Orası olur, yukarı olur. Selam hocam.
Yok abiciğim, anahtar abi mama istemiyorum. Elif gel hadi.
Elif hadi gel.
Tamam. Ömer abi. Altı değmez. Bütün arabalar iner olur.
Bak kitapları.
Arabalar kalacak mıydı?
Sandalye çıkaracaklar.
Bakıyorlar.
Gel gel.
Şuna basma ama, tamam mı?
Sude o şeylerin üstüne basma kızım. Ben sana topluyorum, sen gel yanıma. Sude yanıma gel.
Hmm. Kerem al. Ay şu dalı çeksen İbrahim, bak karşıda çok.
Gel.
Ye hadi. Gel misin? Ay teşekkür ederim canım.
O şeye basmıyoruz yalnız ha.
Sen hayır ağzına.
Ömer abi.
He.
Şey, süt çocuğu yetiştiriyorsun herhalde evde.
Al şunu da, şu bak yere düşeni al. Bak hemen önünde, hemen önünde, hemen önünde, hemen önünde. Kim o süt çocuğu olan kim?
Toplandıktan sonra şey oluyor, yumuşuyor. Sulanır.
Vallahi balık balık yemeseydik bu yeter bize.
Tut ağacı da çevremizde ya yabanda ya dağda.
Şuraya basmam lazım.
Öyle mi?
Ağaca çıkmak lazım.
Bir sürü var. Arabayı park etmek korkuyorsun altına.
Gel kızım. Gel gel.
Çocuklar burada salıncak var. Çocuklar. Sude.
Manzara çok güzel.
Adıyaman Tut ilçesinde İpek Yolu Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Uçuş Tutkunları Tut'ta adlı projemizle ilgili şu ana kadarki yaptığımız uçuş testlerimiz başarıyla gerçekleşti. İş adamı Cemal Avci abimiz bugün İsviçre'den döndüler. Şu anda kendi yeri olan oteldeyiz. Misafirlerimiz var. Cemal Bey bize geçmişten bugüne Tut'u anlatacak, Tut'un ekonomisini, Tut'un turizme kazandırılmasını. Ee, buyurun Cemal Bey.
Önce sizlere teşekkür ediyorum. Böyle bir projeyi TUT'a kazandırdığınız için. Benim hayalim olan Tut'la ilgili e, yazılarımda da önemli belirttiğim neden Tut turizm merkezi olmasın?
Evet.
Tabii şimdi turizm deyince insanların aklına deniz geliyor, su geliyor. Aslında turizm çok yönlüdür.
Evet.
İşte bu da bunlardan bir tanesi. Her yörenin kendine has değerleri vardır. Her yörenin kendine göre güzellikleri vardır. Tut'un güzellikleri de var. Tut'un değerleri, kendi öz değerleri gerçekten değerlendirilirse Tut'tan giden göçü tekrar Tut'a kazandırmak, hatta Tut'ta olmayan fakat turizmin başlamasıyla, turizmin geliştirilmesiyle Tut'un çok e, iyi bir merkez olacağına, Tut'un nüfusunun katlanacağına ve Tut'tan gerçekten göçün önleneceğine inanıyorum.
İstihdam sağlanacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu benim bir hayalimdi. Gerçekten hayalimdi. İşte bu bunun örneğidir. Ben şu binayı buraya yapmadan önce, on beş yıl önce bu benim hayalimdi. Ben buraya bina yaptığımda buraya hayvan çıkmıyordu.
Evet.
Buranın, buranın malzemelerini hayvanlarla taşıdık biz buraya.
Evet.
Ve o zamandan beri de, o zamandan beri de mücadele ediyoruz.
Belli.
Ama maalesef e, istediğimiz düzeyde olmadı. E, bu projenin hayata geçtiğini duyduğumda gerçekten çok sevindim. Son derece e, önemli bir proje. E, gönülden destekliyorum. Karınca kararınca elimizden gelen desteğe vermeye hazırız.
Evet.
E, Tut'un, Tut'un geleceği için çok önemli bir proje olduğunu üzerine basarak tekrar söylüyorum. Biz bunu Tutlular olarak gelen misafirlerimizi en iyi şekilde karşılayıp, gelen misafirleri burada memnun edip, bir giden misafirin bir başka misafiri, bir başka arkadaşını göndereceği tarzda Onları memnun kalıp buradan onları yollamak bizim görevimiz diye düşünüyorum. Ve bu konuda tüm Tutlu'nun özverili olduğuna inanıyorum ve özverili hareket edeceklerine inanıyorum. İşte Tut'ta gördüğünüz gibi Tut gerçekten misafirperver bir e, ilçedir. Biz hala köy deriz Tut'a. Tut aslında ufacık bir yer işte göründüğü gibi bir lokma bir yer. Ama ama Tut'un geçen, yani Tut'ta doğup gidenlerin sayısı elli bin.
Tut'tan daha fazla.
Tut'tan, Tut'tan doğup giden sayı elli bin. Tut'ta yaşayan şu anda iki bin. Nüfus dört bin gözüküyor.
Evet.
Bu çok acı bir olay.
Evet.
İşte bunlardan biri de bizler örneğiz.
Evet.
Yani Türkiye içerisinde, yurt dışında her tarafa dağılmışız. Neden? Bu işin şeyi yok yani, ayıbı yok. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Yani istihdamın olmayışından dolayı gençlerimizin hepsi, hepsi şu güzelim yeri, şu güzelim ilçeyi, şu güzelim doğayı terk edip gitmek durumunda kalmışlar.
Evet.
Şimdi e, gerçekten ben buna inanıyorum ki Tut'un değerleri, Tut'un değerleri değerlendirildiği takdirde Tut çok önemli bir turizm merkezi, çok önemli bir tarım merkezi, çok önemli bir e, meyvecilik alanı olacağının kanısındayız. İşte son on yılda, son on yılda Tut'ta meyvecilikle ilgili olarak bizim başlattığımız bir e, proje var.
Organik tarım
Organik tarım ve e, meyve e, üretimi.
üretimi. Evet.
Bu son derece faydalı oldu. Şu anda şöyle bakıldığı zaman terk edilen on yıl önce şu bahçelerde hiçbir şey kalmamıştı. Hepsi kurumuş vaziyetteydi. Yani sonra bütün bahçeler terk edilmişti.
Atıl vaziyetteydi.
Atıl vaziyetteydi ama son on yılda muntazam bir, muntazam bir ağaçlandırma başladı.
Her taraf yemyeşil, pırıl pırıl. Evet.
Herkes elinden geldiğince e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tut, tabii ki o eski elli yıl önceki güzelliklerine kavuşmayacak ama daha modern bir yapıya kavuşacağı kanısındayım.
Evet.
E, hayallerimiz gerçek oluyor diyorum.
Evet.
Ben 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 mutluyum bu günü görmekten. Paraşütleri yukarıda havada, videoda izlediğimde gerçekten mutlu oldum.
Siz yurt dışında kalıyorsunuz. Aynı zamanda yurt dışında e, iş adamısınız.
Evet.
Pekala yurt dışından Tut'a baktığınız zaman Tutluların buraya artık bakış açısı nasıl şu anda?
Şimdi e, Tut'un beklentisi çok. Tut'un kaderi kötü.
Evet.
Tut'un kaderi kötü. Yani bakın bu kadar güzellikler varken niye göç olsun?
Evet.
Niye göç olsun? Bakın.
Yeterli derecede istihdam yok.
İstihdam yok. Mesele o. Onun sağlanması gerekir.
Evet.
Onun sağlanması gerekir.
Ya biz biliyoruz sizin buraya e, çok büyük yatırımlar yaptığınızı. En az e, yirmi bin kök e, meyve ağacınız, bahçeniz mevcut ve her çeşit meyveyi de burada yetiştiriyorsunuz. Pekala buraya bir soğuk hava deposu, bir sebze meyve kurutma bölümü, bir pekmez üretim tesisi, bunları düşünüyor musunuz?
Evet. E, Yaralarımıza basıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben meyvecilik projesini başlattığımda bu işin bu kadar yoğun, bu kadar zor, zor olacağını düşünmemiştim.
Zahmetli. Evet. Evet.
Ve ben memur çocuğuyum. Ben maalesef elliden sonra çiftçi oldum.
Evet.
Yani şu an <laughs> elli yaşından sonra.
elli yaşından sonra. <laughs> Evet. Evet.
Şimdi e, meyveciliğe başlayalım dediğimizde suyumuz yok dediler.
E, suyumuz şu anda akıyor.
Yani şimdi bu akan su yeterli değildi.
Yukarıda.
E, aslında yeterliydi.
Evet.
Konu üst üste gelince şimdi karıştırmayalım da e, aslında şu su, şu su Tud'un tüm arazisine yetecek kalitede ve miktarda.
Evet.
Fakat, fakat e, ilkel bir şekilde kullanıldığından maalesef su sorunu yaşanıyor.
Yani damlama sulama sistemi her yerde yok.
Kesinlikle ve kesinlikle bir e, su birliğinin kurulması gerekiyor. Su birliği kurulduktan sonra da bu sunun her tarafa yetişeceği kesin.
Buraya, evet.
Şimdi işte biliyorsunuz bu e, projede olduğu gibi devletin e, değişik e, dallarında şeyler var. E, katkılar mevcut.
Katkılar mevcut.
Bunlardan faydalanmak lazım. Bunlar için projeler geliştirilmesi lazım.
Evet.
Şimdi meyvecilik projesiyle ilgili olarak da biz dernek kurduk. Bir şeyler yapalım dedik. O derneğe pek ilgi olmadı fakat atasözlerine inanırız. Üzüm üzüme baka baka kararır diye.
Baka kararı. Evet.
Şimdi ben e, ilk etapta bin beş yüz tane tut fidanı yolladım.
Buraya
İsviçre'den Bursa'ya sipariş verdim. Bursa'dan buraya bin beş yüz tane tut fidanı vatandaşa dağıtın dedim.
kendiniz dağıttınız.
Ee, burada ben yoktum. Şey dağıldı.
Evet.
İşte kendi aralarında paylaştılar.
Evet.
Şimdi e, herkes bana güldü ya tut ağacı dağıtıyor diye. Neyse ikinci yıl beş bin fidan dikildi. Üçüncü yıl yirmi bin fidan dikildi. iki bin on bir yılında, pardon iki bin dokuz yılında ben beş bin tane kendi bahçemi kurdum. Çünkü e, karışık, karışık meyve bahçesi.
Tut bahçesi. Karışık. Evet.
Şimdi onu görünce vatandaş dedi ya niye olmasın, su sorunumuz var. Su sorununu da çözeriz dedik.
Evet.
Su sorununu da şöyle çözdük. Ee, ilkel bir şekilde aslında oldu bu. Ee, bireysel olduğu için pek randımanlı değil ama her bahçede bir tane kuyu var şu anda.
Var. Göz, gözüküyor.
Ve, ve, ve bu kuyuların suylarını da tespit eden benim.
Şu anda görüyoruz.
Ben tespit ettim.
Evet.
Bende bir alet var. Dedik işte buyurun.
Yani o aletle nerede olduğunu buluyorsunuz.
Aletle suların yerini tespit ettik. Evet, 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 evet.
Sonra sondaj geliyor.
Sondaj geliyor ve vuruyor.
Allah Allah. Evet.
Diyebilirim ki yüz kuyudan yüzde doksan yedisinde randıman aldık.
Su var.
Su var. Ama e, ufak sular, öyle büyük sular yok.
Evet.
Şimdi iki yüz üç yüze yakın kuyu vuruldu. iki yüz üç yüz kuyu vurulunca da o kadar da bahçe kuruldu. Yani şu anda, şu anda, şu anda sizin sorunuza döneceğim.
Tabii tabii haliyle
Tabii biz bunları yaptık. iki yüz üç yüz bin tane şu anda fidan dikildi. Yalnız benim söylediğiniz gibi on üç bin fidanım var.
ilçemize. Evet.
Değişik e, alanda şeylerde, kalemlerde.
Yalnız şunu görüyoruz Cemal Bey. Şimdi tamam, tut yetişiyor. Bildiğimiz kadarıyla tut Amerika'ya ihraç ediliyor.
Evet.
İngiltere'ye ihraç ediliyor.
Evet.
Siz kendiniz İsviçre'de bunun tanıtımını yapıyorsunuz. Ben biliyorum web siteniz var. Web sitenizde tanıtımını yapıyorsunuz.
Evet.
Birçok bürokrata buradan kendi emeklerinizle, kendi maddi gücünüzle onlara hediyeler gönderiyorsunuz ki ilçemiz tanıtılsın, tutumuz tanıtılsın ve organik sertifikasını da aldınız.
Tanıtsın diye. Evet. Evet.
Organik olarak yetiştiriliyor burada.
Evet.
Fakat yine aynı soruyu tekrar soracağım. Altyapı e, tamam ama e, soğuk hava deposu, meyve suyu üretimi.
Evet. Evet. Oraya geliyorum. Oraya geliyorum.
Evet.
Şimdi meyve suyu deyince hemen yaramı teziliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Şimdi e, ben Bursa'dan gönderdiğim altı yüz tut siyah tuttu.
Evet.
Dostlar sağ olsun, dostların sayesinde ismini söylemeyin firmanın, reklam olmasın da.
Evet.
E, dediler işte ben teklif ettim. Dedim bir tut suyu e, şey yapalım, üretelim.
Üretelim.
Yetkili bir arkadaş. O da dedi ki tamam dedi. iki bin on ikinin Mart ayında dedi şey çıkacak. E, tut içeceği çıkacak.
Evet.
Tabii ben büyük bir heyecan sardı beni. E, ben beyaz tuttan bekliyordum açıkçası.
Evet.
Çıka çıka çıktı siyah tut.
Siyah tut.
Siyah tuttan içecek yapıldı. Şu anda içecek hazır.
Evet. Hazır.
Fakat, fakat tabii bu bizim yörenin tutu değil.
Evet.
Şimdi meyvecilik başladı. Beşinci yıl, beşinci yıl meyve yılı.
Evet.
Şimdi sizin söylediğiniz soğuk hava deposu, paketleme,
Evet. Kurutma.
pazarlama, kurutma, bunların, bunların zamanı geldi. Yani şu anda, şu anda olması gereken, olması gereken şey şu anda noktadayız.
Aslında olması gerekir şu anda. Noktadayız. Evet.
Yani önce ham maddemiz yoktu ki işletme olsun. Şu anda ham maddemiz var.
Ham maddemiz var.
Ham maddemiz var. İşletmelerin açılması gerekiyor.
Yani eski tabirle ateş var, şeker var, un var, helva yapacak adam lazım.
Evet. Adam lazım. Adam lazım.
O, biz de helva yapacak adam Cemal Avci diyoruz.
Ee, şimdi bireysel olarak ben e, muhakkak yapacağım.
Evet.
Ama ben yine örnek olsun diye yapacağım.
Evet.
Örnek olsun diye yapacağım.